Geliyor. Ya shut up, shut up!
No one second mid.
three B, rushing B.
Yeah, it's mid.
Oh nice. I'm blind. B coming. More, more. More. Second shot.
Amına kodum oğulları sizi. Amına kodumun oğulları sizi. Amına kodumun herifleri. Amına kodumun oğulları.
Rampa boş.
Bana var ya, bana şu an ne söylüyor belli değil.
Tam mid iki tane.
Short'u yaktı.
Yardırıyor şu an bana.
Bomba burada, bomba burada. Toplarım.
Biri short yolu catwalk'ta.
B. Ya.
Ciddi misin? İzmir'deysen gidelim beraber dövelim. Çok ciddiyim. İzmir'de misin? Sen sadece gel yanımda izle, şu dövdü de bana. Bak şu an elim ayağım titriyor. Gel tamam mı? De ki şu beni dövdü de, tamam mı? Tamam mı? Amına kodum. Sinirlendim.
C S G O Fest, eğlenceli oyunlar oynayarak muhteşem C S G O skinleri kazanabileceğiniz bir yerdir. Mesela yeni oyunları Pogi gibi. Ayrıca favori e-spor takımınızın maçına bahis oynayıp onları destekleyebilirsiniz. Bizim linkimizde şansınızı denemek isterseniz açıklamaya göz atın.
Bütün skopum açık şu an. Dur neyse. Neyse.
Bu çocuğu sık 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 anana sık anana. Anana sık. Anana sık anana sık anana. Ya yardım etsene.
Amına koyarım C S G O'sunun da, takım oyununun da. Aynen. Çocuğu.
Lan! Lan!
Alayım A W P'yi. Alıyorum.
Adam...
Bak şimdi o çocuk nasıl vurulur, tamam mı? İzle.
Bir kafana yaşat ya da güleyim.
İzle, sen sakin ol. Sakin
Ghost'la Canaz.
Ben seviyorum hacı, herkes öldü.
Adam Mustafa'yı da alamadı.
Gördün mü?
O adam bu adam değildi, ayrıca adam bakmıyordu bile. Al, ah, ne oldu?
Al bakan biri.
Bu ne abi ya? Bu ne ya? Bıktık ya.
Gördüm seni piç.
Quad, quad, quad.
Ya telefonu sana sikeyim orospu çocuğu.
Niye pikliyorsun ki?
Orospu çocuğu.
Ya niye pikledin ki? Adam çözemiyordu zaten. Zamanı oynayacaktın.
Batu Allah rızası için sus ne olursun sus.
Ya sus yok, zamanı oynayacaksın ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vardı zamanı oynayacak.
Batu.
Tamam abi oynayacağım S S G hadi bakayım.
Evet, Ace geliyor.
Beni boostlar mısın kardeşim? Yep. Yep mi? Yep'e neden olumsuz dedin? Ha yet.
Niyet diyor. Hayır, niyet. Rusça hayır demek.
Ananı sikiyim.
Peki.
Canın az, canın, canın az. Yaklaş Deagle'a.
Lan bomba attı.
Sakin.
Öl artık.
A K'yi al, A K'yi al.
Titreme artık. Başım döndü.
Alamadım. Alamadım. Nerede?
Ya trigger gibi nasıl kayıyorum ya şu mouse'u?
Kullanıyor.
Revolver manyak.
Oğlum nasıl vurdun onu biraz?
Abi bir tane.
Ay Evrim. Allah belanı versin ya.
Benim ben amına koyayım ya. Her el biri bana vurmak zorunda mı şu
Abi.
Ve bu ilk defa olmuyor yani. Yine B'de de
Evet evet evet. B'de de gene.
Are you ready?
Yes.
One shot, one shot. Flash. Shot, shot. Met! Met, met.
Gayet.
Senin ben Let's go shot. Sikeyim.
Yes, I'm on restaurant, follow me.
Beni buluyor. beş tane adamız orada be amına koyayım ya.
Don't see pit.
Arama lan! Amına kodum oğlu!
Let me kill him.
Ya anasını siktimin manyağına bir bakar mısın ya? Lan aramasana amına koydum sıçtı. Allah Allah. Ya ananı sırtlayayım götüreyim sen sana bir daha göstermeyeyim ya. Amına kodum piçi ya.
Where are you
Oğlum engelledim bu siktimi salağını ya. Gülme komşusuna gelir başına amına. Beyaz abi dedik anamı sikeyim.
Tünel iki var.
Efe parçalayacağız.
Bak bak nereye sıktı lan, nereye sıktı? Ben orada demin orada bak. Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne oluyor? Amına koyduğumun ghostları yırtılın, bir de çıkıyorlar.
Geldi yakın. Window girdi.
Window girdi. Amına koyduğumun ghostları. Adam kapıda. B kapıda adam. Lan B kapı B.
Efe öldük.
Tünel bir abi.
Çıkardım sapma. Niye sapma tabii?
Nobody towards apps, boys. You can go back to B.
Yeah, I'm, I'm stuck.
Car, brother.
You can rotate
go on top of ticket, just I'm just gonna check con fast.
Oh, he's already up con. This fuck dead. One more up short.
Okay.
One is up short.
Alright.
Bu arada Sandwich tarafındaki oyuncu
Patlat oğlum.
Buster trade'ini alan isim oluyor. Pas hızlıca Jamie öldürdü ve Buster son oyuncuydu. Onu öldüren isim de Mayer ve durum on beş sekiz
Mayer! Adamsın Mayer, adam. Her yerinden öpüyorum Mayer. Space Soldiers her yerinden öpüyorum. Adamsınız be.
Biraz delay'li nade diyelim bir saniye.
Mid smoke geldi. Flash geldi. Mid rush galiba. Evet, mid rush, Mid rush.
Boiler, evet.
Tamam, döndüm ben.
Ne? Ananı sikerim orospu çocuğu. Böyle şey ark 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 dikkat ark dikkat şimdi.
Banana geliyor. Banana geliyor.
Ama
Bomba.
Bendeyiz. Şu olaya bakar mısın? You ready? I hit him. You ready? Yes. Ananı sikeyim, hileye bak, bu nasıl hile? Ananı sikeyim, adam ölmüyor, bu nasıl hile oğlum? What the fuck? Nice bro. Ananı sikeyim senin. Well played.
Fa What the fuck?
Dur bakalım.
A arkası galiba. Bir öldü.
Ananın amı.
Değerlenir ya.
Oğlum çok zekiyim lan. Aşırı zekiyim bak.
Kendimi överken ben.
Ciddi aşırı zeki bir insanım ya.
Orası temiz galiba.
Adam hepimizi boncuk gibi avladı ya.
Alamadım.
Bekle bekle bekle.
Ya nasıl tarıyorum orayı? Tarıyorum abi. Tararken nasıl adam çıkıp da vurabiliyor? Tarıyorum orayı, alo.
Yaşayamıyor diye demiş biri.
Ne yapıyor?
Telefonun ekranını P C'ye vermek için Elgato alman lazım. O ne?
Kablo.
Esin abla benim çocukluğumda yaşadığım halde oyunu izleyip yorum yapma işi hep benim. <laughs> Aynen, çok iyiymiş gibi de yorum yapıyorum ya. Ee, şey, Kutlu Kaan yazan Miray.
İyiydi iyiydi.